Sende para var mı?
Abi ben de fazla bir şey yok.
Kaç para var?
60 lira falan kaldı bende.
Buna da 30 lira atarsın, tamam mı abi?
Bak. Ya ne 30 abi? Vallahi paramız çıkmıyor ya.
Ya hepsini ver tam 5 lira ver ver.
Abi 4 takım hediye attım.
Vallahi paramız çıkmıyor abi.
Tam 5.
Erkeği biraz yatırdım ama tarihi kuşlardan.
Ne peki ya bu dumanın fiyatı?
He abi?
Dumanın fiyatı ne?
O tek 200 lira abi. Niyetli misin işte? Allah kabul etsin. Gel abi. Gel abi. Bak şimdi abi. Daha kümes yeni galiba anladığıma göre.
Aynen.
Daha yok piyasada.
Çakmaklının eşi bu. Abi.
Arka tarafı pek fazla ben haz almıyorum abi, yanlış anlama.
Ben onu ya şey yapmadım ama eş
Kulaktan kulağa daha ne istiyorsun?
Ha.
almışlar eş yani neyse onu, ama dersen ki düz bir şeyle vurayım. Dumanlıyla vurabilirsin. Şimdi burası takım takım. Buradan bir şey desem sana vuramazsın.
Yok normal.
Arka tepeler takım, maviler takım, şeyler takım. Ha, eşi bu. Onun eşi şimdi. Ama dersen ki bana bir tane Miro tarzı bir şey ver. Ya da bak şu var oyunlu. Şunu mesela alabilirsin. Dişiyle de vurabilirsin.
Değil mi?
Bunda oyun var mı?
Oyunlu diyorum ya <laughs> niye çıkartıyorsun?
Duymadım ki. Hakları çıkma.
Çok sıktır o kuş. Tüy esnekliğine her şeyine bakabilirsin elindeki.
Abi şans işi bu işte.
Yok şans değil. İşte vaktin varsa ben uçururum abi sana.
Belli ediyor kendini zaten ya.
Ha.
Şöyle bak abi eline, sen anlarsın kuştan.
Sen anlamazsın pek fazla ya. Ben...
Yok elinde anlarsın abi ya. Kuşçu adam anlar. Bu kara abi. Senin beğendiğin miskiler.
Normalde kaç para onlar?
Ya normali boş ver abi. Şimdi ben diyorum ki bana diyor biraz ağır, doğru mu abi? Siz duyalım abi.
Orada şu an bize çok ağır gelir abi.
Aynen.
Abi seni duyalım. Mal benim, para senin.
Yani.
Ama bir isteğim var senden. Tek isteğim abi. Şu kuşu hemen kaldırma. Şu kuşu hemen kaldırma yani.
Kuş güzel o kuşun ya. Sen ne diyorsun oraya komple?
Söyle abi, 4 takım var. Siz söyleyin ya. Niyetlisiniz, uğraştırmayayım sizi.
Abi yok, senin mal senin için.
Siz de beni uğraş.
İlk önce sen söyledin ya.
Abi ben söyledim, siz çok dediniz.
Sen bir fiyat söyle ki abi biz ona göre uyarsa.
Uyarsa fark etmez. Sen diyeceksin ki isim neydi abi?
Ümit.
Senin abi.
Arif abi.
Benim de Furkan abi. Memnun oldum. Alper abi, Emir abi. İşte Furkan, ben sana bu kadar verebilirim. Olursa olur, olmazsa can sağlığı olur abi. Bunda kızma darılacak bir şey yok.
Ya şimdi şeyi söylüyorum. Şimdi kümes yok değil mi? O yüzden hani şey yapmıyorum.
Tamam.
Yoksa
Kümes olur abi sana. Hepsi takım takım. Eş aramazsın yani.
yok, kümesim yok şu anda piyasada. Onu diyorum yani.
Bir şey değil abi o ya. Bir şey değil.
Abi sen bizim orada valla anasını ağlatıyorlar valla.
Söyle, sıkıntı yok abi.
Ne bileyim abi. Ben çok söylemiyorum.
Hı?
Abi kötü kuş yok. Bak.
Ya hepsi birbirinden güzel.
Heh, onu ben başta söyleyeyim yani.
Şimdi ona şey yapamam.
Kötü kuş yok yani. Ne ki? Kuş da pahalı kuşmuş. Furkan kardeşim hani. Bu. Söyle abi duyalım.
Söyle ya.
4 takım kuş var. 8 tane. Alttan deve değil yani.
Ya hiç ilk defa geliyorum. Hani bir şey diyemiyorum o yüzden ya.
Abi söyle bunda. Şimdi kızım bir yere gidiyorsun.
Abi şimdi biz ilk defa gelmişiz yani biz fiyatları bilmiyoruz.
Adam diyor ki sana 1 milyar diyor. Sen diyorsun ki bu kadar vereyim mi? Herif olmaz ve olur. Ya da der ki sana bu kadar ver. Misal veriyor. Hani kurban almaya gittiğin zaman peygamber pazarlığı deniyor. Bu da öyledir yani. 700 lira olur mu abi sana?
Abi yok. Vallahi o kadar hiç yok abi. Ben sana özen dedim.
Tamam abi. Şimdi tamam. Şimdi ben söyledim. Hadi bakalım abi. Söyle abi. Tabii eş aramaya gerek yok.
Evet.
Şimdi bir tane alıyorsun. Dişi alıyorsun. Bir tane erkek alıyorsun.
Erkek adam.
Bu sefer kümesi bozuyor. Bir erkeğinden eş alıyor. Ama böyle bir şeyin de yok abi şimdi senin. Hani at kümese hepsi folluklarına girir. Takım takım. Söyle abi, sıkıntı yok.
450.
Tek kelime konuşacağım sana bak. Abim de duydu. Bir takıma ne istedim abi?
300. 300 mü 200 mü?
Dumanlıya ne istedim? 200 istedim. Normalde 600 lira onlar yapar. Tamam mı abi? 500 lira sana. Vallahi bak yemin ederim şu kuşu sabah 150 milyon dernekçi verdi vermedi.
Ya doğru tabii.
Şu kuşu. Bak 150 milyon verdi vermedi. Sana bir şey jestim ne olur? Hadi o kümesi yeni yapıyorsun. Sana bir amokachi vereceğim böyle paçoz. Paçoz dediğim hani benim gözümde hani şey sazlı mazlı oluyor ya. Ama kuşları uçurduğun zaman da diyeceksin ki bunlardan daha yoktu.
Sana da video çekiyor.
Bunlar da sana armağanım. Kümesi yeni yapıyorsun diye armağan ederim bunları sana. Tamam abi.
10 tane kuş oldu baba.
Gene dediğim fiyata gelmiş oluyor senin. Ama bunları uçurduğun zaman diyeceksin ki bak elini al bak gene.
Ya ben anlamam fazla.
Ya sazlı sözlü kuşlar iyi çıkıyor genelde.
Ben anlamam abi fazla.
Abi sana telefon numaramı her şeyimi vereyim.
Yok sıkıntı yok abi.
Ondan değil. Yanlış anlama.
Ya adam veriyor 25-30 bin lira da.
Ya 25-30 bin lira bir yere gidiyorsun abi, şu an devir çok pahalı.
Ha.
Gidiyorsun bir yerde 300 milyon yiyor. Yani ne zaman sıkıldığın zaman geri getir, şey yapma yani. Furkan kardeşim al bunları, hemen alırım ben aldım parayı. İşte bu.
Ben kara çakmaklı seviyorum yani. Ben çok şey değil ya.
İşte bu.
Bakayım abi.
O dişisi abi onun. O elindeki erkeği.
Neyden vurmuşlar bunu? Sabundan mı vurmuşlar acaba?
14 bin. Sabun değil abi. Beyazdan şeyden çıkma o. Çakmaktan çıkma o.
Çakmaktan mı?
Sarı göz daha güzel bir şey.
Yine dediğim paraya geliyor. Ama bunları uçurduğun zaman diyeceksin ki bana sazlı verir misin diyeceksin kardeşim. Benim numaramı da yaz yani. Koyayım mı kolye?
Dur abi.
Bu kadar kuş ne kadar?
500 liraya onlara bırak. O da akşam pazarı.
Tanesi senin dediğin hesaba geliyor. Tanesi 50 liraya geliyor işte.
Gel abi. Gel böyle.
Baba kümesi bak diğer yerden alırsa hastalık da alırsın.
Abi. Gel böyle abi.
Yok dur abi dur bekle.
Gel bir şey diyeceğim mi abi?
<laughs>
Ya ben şimdi abi kümes yok ortada şimdi bir...
Gel şurayı tut abi. Bak tut şurayı.
Yok hiç çıkartma çıkartma çıkartma.
Bir şey diyeceğim abi gel. Tutsana abi şurayı.
Yok koyma şunu koyma.
Allah bir şey diyeceğim abi. Gene çıkartır koyarız, sıkıntı değil.
Yok abi uğraştırmayın seni Ramazan ayı ya.
Bir şey değil abi. Bir şey olmaz. Ne olacak be abi ya. Gönül olsun ya.
Sence ne diyorsun?
İşte sana kalmış. Ben beslerim. Gelip bakacaksın ama bakmayacaksan hiç uğraştırma bizi.
Oğlum benim vaktim yok hiç ya.
Baba bir yem vereceksin kurban olayım zaten hayvanlar.
Abi benim hiç vaktim yok vaktim.
Abi yem vereceksin ya.
Abi kayınçonun çubuk vakit olduğu zaman gelirsin ha bak bu kuşları almışım zevk yaparsın.
10 yaşındaki çocuğun eline ver.
Yemini koy kümese 2-3 günde bir.
Aynen. Adam bir mekanda oturuyor 500 lira yiyor ya.
Bir takım ona eğittim ya abi. Bu benden sana armağanım. O bir tane kaldı ya şey. Bu da ondan öz eşi. Tamam mı abi? Ona yani konuşma 40 milyona mı 40 milyon 38 milyona bir paraya geliyor.
Yok yok şey.
Doğru mu abi? Tamam abi.
Sen ne diyorsun?
Daha ne diyorum değil abi.
Abi ben çünkü benim vaktim hiç yok abi.
<laughs> Abi yanlış anlama, derneğe çıkarsan kar yaparsın.
Yok onun için değil abi ben şey.
Ya onu demiyorum sana. Sıkıldın derneği çıkar kar yaparsın. 1 milyon dışarı atmaz. Yem versen bir hafta baksan yemin parasının iki katını çıkartırsın.
Ya biz öyle satmak için şeyi yok abi ya.
Demek istediğimi anlamıyorsun abi.
Anladım seni ya.
Paran gene para kalır.
Yok ya çok şey değil abi onu besleyecek olan adamın hesabını yapmak.
Onu demiyorum abi sana, anladın mı? Çok sıkıldın. Koy paran gene para.
Yok yok. Eyvallah kardeşim hiç uğraşma boşuna ya. Vallahi.
Vakitle ne alakası yok bunun. Uçuruyor, aç kapıyı, gör.
Ben yemi koyuyorum.
Bu senin zevkin abi.
Yemi koyuyorum bir hafta sonra yiyor.
5 dakika görsen bilem zevk, anladın mı abi? Aldığın kuşa değer, verdiğin paraya değer.
Evet.
Abi şu an karga kuşu istiyorlar 50-60 milyon ya.
Evet.
Paçasız. Böyle vuruyorsun sopayı uçuyor. Ben sana jest yap. O dumanlı bir sefer uçursan kümesinde 1,5-2 milyardan aşağı kovarsın ya. Vermezsin.
Ya işte.
Tut abi sen. Tut bakalım. Tut abi.
Sen bir
Haftaya getir yine alırım. Ver. Sıkıntı yok.
Ne vereceğiz bunu?
500 abi. Ben sana 4 tane kuş hediye attım bunun içine. Doğru mu abi?
Doğru doğru. 4 tane de
İki takım,
Doğru da o kadar.
hediye et.
O kadar.
bir takım sazlı, bir takım da şey attım sana. Dumanlı, o şeyin çakmaklı neşip, takım takım çakmaklı. Hepsi takım takım. Ver abi sıkıntı. 32 milyon 33 milyona geliyor abi Allah aşkına.
Ne?
<laughs> Abi.
Adam sürpriz paket yaptı ya.
Bunu da at alsın.
Ne abi?
Valla mı?
Olmaz abi ya vallahi.
Niye? Ne lan o?
Kapla.
Bende para var mı?
Abi bende fazla bir şey yok.
Kaç para var?
60 lira falan kaldı bende.
Para çektim. Paranı çektim.
Çekeriz abi, şeyimiz var. Buna da 30 lira atarsın tamam mı abi?
Var.
Ya ne 30 abi? Vallahi paramız çıkmıyor ya.
Ya hepsini ver tamam, 5 lira ver ver ver.
Abi 4 takım hediye attım.
Vallahi paramız çıkmıyor abi.
Tamam 5 lira ver, 5 lira ver.
Ya bir şey olmaz abi, onda yeni kümes yapmışız ya.
20 lira alırım.
Vallahi 20 lira çıkarsa alırsın
500'e vereyim 500.
Ya 20 lira da verin abi, adam dünyanın kuş.
abi. Tamam 20 lira sen ver abi, ne olacak?
Abi
He?
Hediyen olsun senin de 20 lira.
yürütmeyeceğim size, arabamdan da çıkartacağım size ATM'yi.
Oo.
Hadi gidelim o zaman ya.
<laughs> Hadi gel abi.
Var mı kayınço sende hiç para?